Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Meyve hırsızı. <laughs> Hayır, hayır, hayır bu da değil. Hayır, hayır, hayır.
Ah.
Dünyanın en iyi dondurmalı pastasını yapmak için meyve bulmak gerçekten çok zor. Ha? Oo. Ah. Ha? Hmm. Ee, Lena, işte geldin. Muzların dünyanın en iyi dondurmalı pastasının bir parçası olacak. Harika bir pasta olacak.
Teşekkür ederim. Bu beni gerçekten çok mutlu etti.
Magic Tears Jelly! Onları yarına kadar sakla.
Uy, tropical. Rico, rico. Tropical. Smell good. Tropical. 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 Yeah. Up, up, up. Dui, dui. Tropical. Tropical. Rico, rico. Baba.
Meyveler teslim edildi.
Bena, Bena, orada mısın Bena?
Hadi pastaya başlayalım. Muzlar nerede?
Gerçekten bilmiyorum ve Bena'yı da bulamıyorum.
Bu ne demek şimdi? Yoksa muzları mı kaybettin?
Onları kaybetmedim. Onlarla birlikte uyudum. Ve Bena'yı da bulamıyorum.
O zaman onları Bena aldı. Muzları paylaşmak istemedi. Olamaz. Bena Tutti Frutti koyundaki meyveleri alıyor.
Hı?
Çileklerim.
Karpuzlarım.
Benim güzel portakallarım.
Hayır, Bena böyle bir şey yapmaz arkadaşlar.
Güle güle dondurmalı pasta. Üzülme. Hala başarabiliriz. Sadece Bena'yı bulmamız gerekiyor. Peki Bena'yı nasıl bulacağız?
Gerçekten bunu Bena'nın yaptığını mı düşünüyorsun?
Konsantre olmamız gerekiyor.
Belki de tehlikededir. Bena! Aa!
Oo, bir ipucu. Bakın, burada bir tane daha var. Bu da kaybolan muzlardan birinin kabuğu. Çabuk, ipuçlarını takip edelim. Bakın, burada bir muz kabuğu daha var. Aa! <laughs> Bakın, burada da bir muz kabuğu var. Bena, Bena. Psst, psst. Burası saklanmak için çok iyi bir yer. Bena çileklerimi burada asla bulamaz. Meyveler teslim edildi. Ses çıkarmayın. Bena her an buraya gelebilir.
Bunu Bena yapmadı.
Bence o yaptı. Ve bunu kanıtlamak için onu yakalayacağız. Aa, Bena geldi. Şimdi görürsün. Sıra sende Dreamy.
Gelato.
Siz burada ne arıyorsunuz Jellies?
Bakın, bu benim muzum.
Yani alan kişi Bena değildi. Çok rahatladım.
Gelato.
Hı? Peki ama Bena nerede? O muzu bana verin küçük Jellies. Aa, olamaz. Jellies fabrikaya giremez. Bu kurallara aykırı. Hı? Bena!
Bena, özür dileriz. Meyveleri senin aldığını düşündük. Bizi affedebilecek misin?
Affettiğini söylüyor.
Baba.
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 Artık dondurmalı pasta yapabilirsiniz.
Tabii önce onu Bena yemezse. <laughs>